Al şöyle. Gel. Alın bakalım. Yiyin güzelce. Herkes bu tarafa gelsin. Hepiniz onu yemeyin arkadaşlar. Bak size verdim ben. Alın. Şunu da yiyin. Alın. Tamam mı? Güzel bir konserve. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye ben. Mama ve konserveler için. Bugün cuma. Afiyet bal şeker olsun. Kavga yok arkadaşlarım, dostlarım, kavga yok. Lütfen. Lütfen. Neyi paylaşamıyorsunuz? Bak açtım. Burada da var. Böyle saklıyorum. Heh, tamam. Gelin bakalım. Alın bakalım. Alın. Var daha. Var daha güzel arkadaşlarım. Var. Hepinize yetecek kadar var. Alın bakalım. Al şöyle gelin. Alın bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım siz güzelce. Yarasın sizlere arkadaşlar. Soğukta sizler için çok güzel bu. Size konserve gönderebilirsiniz arkadaşlar. Orada linkte olan konserve çok güzel. Pazar günde ben arkadaşlarıma götüreceğim. Oraya çok götürmem lazım. Onların daha çok ihtiyacı var. Alın bakalım. Çok sevinirim arkadaşlar. Onların tanesi 21 liraya geliyor. Ben de almıştım. Şu konserveler. Linkini de oraya vermiştim arkadaşlar. Fiyatı da çok ucuz. 36 tane veriyorlar. 750 lira mı öyle bir şey. Tanesi 21 liraya geliyor. Alın bakalım. Ve içerik de iyi. Yani şey değil. Atık et değil. Sakatat değil. İçerik de iyi. Baktım. İçeriği de iyi arkadaşlar. Tamam. Kavga yok. Kavga yok arkadaşlar. Neyin var? Neyin? Neyin? Tamam, al kömürcüm al. İlla yalamak mı istiyorsun? Tamam bak ben buradayım. Uzağa götürme. Alacağım senden. Tamam kızım benim. Gelin bir tane daha vardı. Onu da açıyorum arkadaşlar. Gelin bakalım. Keşke onu da açsaydım ama. Tepeler tepeler tepeler. Zaten zayıfım, iyice zayıflıyoruz. Heh, bak işte gördün mü? Açtım. Alın bakalım. Gelin. Havacım sen oraya gelme. Oo Kömür Beyciğim gel. Gel Kömür Beyciğim. Yere döküyorum, kusura bakmayın. Utansınlar bizim kaplarımızı çalanlar, oldu mu arkadaşlar? Utansınlar. Al bakalım. Al bakalım. Akıllı kızım benim. Tamam, kavga yok. Kim o? Hadi hadi. Hadi gelin bu tarafa o zaman. Bu tarafa gelin.